Merhaba arkadaşlar. Konumuz dış kuvvetlerde buzullar ve dalga şekilleri. Buzulların oluşturduğu şekilleri nerede görürsünüz? Buzullar biliyorsunuz ki soğuk isteyen bir yapıdır. Dolayısıyla buzulları kutuplara yakın yüksek enlemlerde 70, 80, 90. enlemlerde görürsünüz. Grönland, Alaska'nın kuzeyi, Kanada'nın kuzeyi, Sibirya'nın kuzeyi, yine Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde, İzlanda gibi ülkelerde bunları görmeniz mümkündür. Ya da yükseklere çıkıldıkça sıcaklığın düştüğünü biliyoruz. Himalayalar gibi, And Dağları gibi, Kayalık Dağları gibi yüksek yerlerde görürsünüz arkadaşlar buzul şekillerini. Buzul şekillerini üçe ayıracağız arkadaşlar. Bir, buzulların kendi şekli, bir, buzulların oluşturduğu aşınım şekilleri, bir de buzulların oluşturduğu birikim şekilleri. Buzulların kendi şekillerine bakacak olursak ilk önce takke buzulu görürsünüz. Takke buzulu nedir? Bir dağın zirvesinde gördüğünüz beyazlık olarak düşünebilirsiniz. Erciyes'in, Torosların, Kaçkarların zirvesinde hiç erimeyen dağın tepesindeki bu kar takke buzulu diyebiliriz arkadaşlar. Yüksek dağların zirvelerinde. Tabi bunu görmek için ekvatorda daha yükseğe gitmeniz lazım. Çünkü ekvator biraz sıcak olduğu, ekvator dünyanın sıcak yerlerinden birisi olduğu için daha yukarıda kar görürsünüz. Sirk buzulu ise sirk çukur demek. Çukur yine buzulun oluşturduğu bir çukur. O çukurun içerisindeki, atıyorum bir dağ var. Dağın içerisinde bir çukur var. Bu çukurun içerisindeki buzula da sirk buzulu diyoruz arkadaşlar. Sirk buzulu diyoruz. Eğer bir buzul yani kar vadilerin arasındaysa buna vadi buzulu denir. Kutuplarda gördüğünüz gibi her yeri buzullar kaplamışsa buna da örtü buzulu denir. Bir buzdağı varsa, yani denizin içerisinde yüzen bir buzdağı gördüyseniz buna da iceberg diyoruz. Bir de bankiz var. Bankiz küçük buz parçalarıdır. Suyun üzerinde kutup ayılarının tutunmaya çalıştığı ya da fok balıklarının üstüne çıktığı küçük buz parçalarına da bankiz diyoruz arkadaşlar. Evet, buzullar zamanla eğim ve yer çekiminin etkisiyle hareket edebilirler. Ya da biraz yumuşayarak öne doğru, aşağı doğru hareket edebilirler. Bu hareket sırasında önündeki dağları, tepeleri, ovaları aşındırırlar. Buradan kopardıkları bir parçayı da başka bir yere biriktirirler. Bu şekilde buzulların aşındırma ve biriktirme şekilleri ortaya çıkar arkadaşlar. Buzulların aşındırması sonucu ortaya çıkan şekiller çok kolaydır. İlki sirk adını verdiğimiz bir çukurdur.
Bir bölgede bir dağın bir eteğinde mesela buzul aşağı doğru basınç yaptığı için burası çukurlaşır. Bu çukurun adı sirktir arkadaşlar. Sirk çukuru deriz biz buna. Zamanla bu buzul eriyip orada suya dönüşebilir. Orayı göle çevirebilir. O zaman da buna sirk gölü diyoruz. Yine bir buzul, fotoğrafta gördüğünüz üzere vadide bir buzul var. Bu normal bir vadi buzulu. Ama bu buzul hareket edip sağındaki ve solundaki kayaçları genişletirse o zaman da bu yeni bir aşınım şekli olur. Buna da buzul vadisi diyoruz. Buzulun vadide hareket etmesi sonucu, vadiyi genişletmesi sonucu oluşan şekle buzul vadisi diyoruz. Buzulun üstünden geçtiği kayalar deve hörgücü gibi girintili ve çıkıntılı olabilir. Böyle bir yapı olabilir. Buna da deve hörgücüne benzediği için hörgüç kaya diyoruz. Yani buzul aşındırma şekillerinde 1 sirk çukuru, 2 hörgüç kaya, 3 buzul vadisi diye şekillerimiz var. Bir de asılı vadi var. Asılı vadi faleze benzer arkadaşlar. Falez gibi derinlemesine dik bir kayaç oluşturduysa buzul aşağı doğru kayarken buna da asılı vadi diyoruz. Buzul aşağı doğru giderken önünde götürdüğü topraklara veya çakıllara da moren diyoruz. Toprak veya çakıl arkadaşlar. Toprak ya da çakıl. Bu çakıl veya topraklar birike birike kocaman bir tepe oluşturursa buna Drumlin tepesi denir. Baliniye benzeyen bir yapısı var gördüğünüz gibi. Genellikle bütün şekilleri böyledir. Bu Drumlin tepesinin. Buzulların aşındırması sonucu oluşan biriktirmesi sonucu oluşan düzleşmiş bir ova gibi bir görüntü varsa burada Sander düzlüğü diyoruz. Sander düzlüğü. Evet, fotoğrafta gördüğünüz dağın zirvesindeki bu kar birikintisine takke buzulu diyoruz. Bu çukur sirk çukuru, aşındırma. Bunun içindeki buzul şekline de sirk buzulu diyoruz arkadaşlar. Yine bir vadide birikmiş bir buzul var. Buna vadi buzulu diyoruz. Kutupları ve kutuplara yakın alanları kaplayan, örtü gibi her yeri kaplayan bu buzula da örtü buzulu diyoruz. Evet, yüzen bir buzdağı gördüğümüz zaman, Titanic'in çarptığı bir buzdağı düşündüğünüz zaman buna iceberg, böyle küçük yüzen buz parçalarına ise bankiz diyoruz. Bunu kavramları. Evet, aşınımlarda ise gördüğünüz gibi sirk çukuru var. Bu çukurun oluşmasının sebebi buzulun yaptığı aşağı doğru basınçtır.
Bu vadinin genişlemesinin ve büyümesinin sebebi de buradaki buzulun öne doğru ve yanlara doğru aşındırma yapmasıdır. Gördüğünüz gibi bir kaya var, cilalı bir yüzeyi var. Cilalı kavramına dikkat edin. Bu da hörgüç kayadır arkadaşlar. Yine fotoğraflardan bakacak olursak bir buzul vadisi, bir vadi buzulu, bir hörgüç kaya, bir hörgüç kaya görmüş oluyorsunuz. Evet. Birikimlerinde ise bu buzulun getirdiği kum ve topraklar, şuradaki topraklar, moren toprakları, buzul toprakları, bu buzulun oluşturduğu düzlük, sander düzlüğü, bu buzulun biriktirmesiyle oluşmuş tepeye de Drumlin tepesi diyoruz arkadaşlar. Fotoğraflara da bakacak olursak bu bir sirk çukuru. Şurada gördüğünüz kumlar moren toprakları. Yine yukarıda buzul vadisi, aşağıda moren toprakları görüyorsunuz. Yine bir sirk çukuru. Burada da bir moren birikintisi görmekteyiz. Evet, ülkemiz coğrafi konumundan, matematik konumundan dolayı arkadaşlar buzların çok etkili olduğu bir ülke değildir. Özellikle deniz seviyesinde asla buzul göremezsiniz. Kıyılarımızda asla buzul şekillendirmesi göremezsiniz. Ülkemizde kalıcı kar sınırı 2200 metreden sonra başlar. Dolayısıyla biz de kar şekilleri, buzul şekilleri görmek için yüksek dağların zirvelerine bakmamız lazım. Kaçkarlara, Cilo, Buzul Dağı, Hakkari yöresine, Erciyes yöresine, Kayseri'ye, Toroslara, Uludağ gibi yüksek noktalara bakmanız gerekir. Bir diğer dış kuvvetimiz ise dalga ve akıntıların oluşturduğu şekillerdir. Denize kıyısı olan, okyanusa kıyısı olan bölgelerde sık gördüğümüz şekiller dalgalar veya gelgitle oluşur. Dalga olması için deniz ve rüzgarın dolaylı etkisi olması lazım. Rüzgar etkili değil, rüzgar dolaylı etkili, buna dikkat ediyorsunuz. Sıcak veya soğuk su akıntısı şeklinde olabilir. Yine okyanusun çok olduğu yerlerde de gelgit şekilleri görebilirsiniz. Kıyı aşınım şekillerinden ilk arkadaşlar falezlerdir. En önemlisi dağların kıyıya yakın ve paralel olduğu, özellikle paralel olduğuna dikkat edin. Çünkü denizin uzantısıyla dağların uzantısı aynı doğrultuda olması lazım. Aynı Türkiye'de Karadeniz, özellikle Doğu Karadeniz ve Akdeniz'de olduğu gibi dağlar denize paralel olacak. Dalga gelecek. Şöyle düşünün, dik bir yamaç var. Dalga gelecek, bu yamacı aşındıracak. Bir süre sonra böyle girintili çıkıntılı kayalıklı bir yüzey oluşacak. Bu şekilde oluşuma falez diyoruz.
Bir diğer aşınım şekli haliçtir arkadaşlar. Haliç denizin kıyıya doğru girinti yapmasıyla oluşur. Şurası deniz olduğunu düşünün. Şurası da kıyı olsun. Deniz gelgitten dolayı içeriye doğru oymaya başlar kıyıyı. Bu girinti şekline haliç diyoruz. Haliç olması için okyanus kenarında olmanız gerekiyor. Türkiye'de doğal haliç yok. Çünkü gelgit olması için haliç okyanus olması lazım. Dolayısıyla Türkiye'de okyanus ve gelgit olmadığı için haliç yoktur arkadaşlar. Evet, kıyı birikimlerinde ise kıyının derin olmadığı yerlerde dalgaların getirdiği malzemeler, kum ve çakıllar kıyının kenarına birikmeye başlar arkadaşlar. Kıyının kenarında biriken bu kumlar ve çakıllar yeni şekiller oluşturur. Kıyı kenarında birikmeler oluşturur. Bunlardan ilki kıyı okudur arkadaşlar. Kıyı oku. Kıyı oku nasıl bir şeydir? Kıyı oku şöyle düşünün. Şurası kara, şurası da deniz olsun. Denizden gelen dalgayla birlikte kumlar şöyle bir çıkıntı oluşturur. Bu çıkıntı kıyı okudur arkadaşlar. Eğer bu kıyı oku zamanla bir kıyının önünü kapatır, içeride bir göl oluşturursa, mesela kıyı oku burayı böyle kapatsın, burada bir göl oluşsun. Dolayısıyla bu gölün oluştuğu yerde şurası artık lagün olmaya başlar arkadaşlar. Buna lagün ya da deniz kulağı denir. Tombola ise kıyı okunun zamanla bir adayla birleşmesi sonucu oluşan şekile kıyı tombolo diyoruz ya da diğer adıyla saplı ada diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şekil üzerinden anlatmak gerekirse şu gördüğünüz çıkıntı, birikinti kıyı okudur. Kıyı oku. Gördüğünüz gibi denizin önünü zamanla kapatmış. Bu da lagün, deniz kulağı. Gördüğünüz gibi şuradan bir kıyı oku çekeceksiniz. Bunun önü kapanırsa kıyı seti gölü yani lagün ortaya çıkar arkadaşlar. Bakın şurası deniz. Denizin önü kıyı okuyla kapanmış. Artık lagün olmuş. Buna dikkat edebiliriz. Bu bir falez. Dalganın aşındırdığı bir falezdir. Gördüğünüz gibi denizin önü kapanmış. İstanbul'daki Küçükçekmece, Büyükçekmece gölleri böyle oluşmuştur. Yine şuradaki kıyı oku, insanların yürüdüğü kıyı okunu görüyorsunuz. Bir adayla birleşmiş. Burada tombolo deniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bir tombolo diyebiliriz. Burada da bir vadi şekli var. Evet, konumuz bu kadar. Tekrar edip sorularını çözerseniz.